Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Arapça öğreniyorum derslerinde 24 kalıbı, yani emsile ki mazi, muzari gibi çekimler vardı. Onları gördük. Ardından bina dedik. Binada 35 kalıp. 35 kalıp derken fiilin yani mazi haline 3 köklü, 3 harfli kök haline işte harf eklenip eklenmemesi bununla ilgiliydi. Bazılarına bir harf ekleniyordu, bazılarına hiç eklenmiyordu, bazılarına iki harf, bazılarına üç harf ekleniyordu. Şimdi iki harf eklenenler ki bunları geçenki bölümde bakın infial babını görmüştük. Birinci bab iki harf eklenmiş. Burada eklenen harfler in harfleridir ki mazisi fealeden neye dönüşmüş? İnfeale'ye dönüşmüş. İnfeale, yenfeilu, infialen. Mesela K, S, R harfleri K, S, R, kesere kırdı demek. Başına in eklenmiş iki tane harf. İnkesere olmuş. İnkesere, yenkesiru, inkisaren şeklinde mazi, muzari ve mastarını veriyordu. İnkesere mazi kırıldı. Yenkesiru kırılıyor. İnkisaren kırılmak. Bakın mazi, muzari, mastar. İn harfi mazide bakın eklenmiş. O muzaride de karşımıza çıkıyordu. Peki ikinci bab iftial babı. İfteale yefteilu iftialen. Burada da başa i eklenmiş, ortaya t eklenmiş. Feale neye dönüşmüş? İftealeye dönüşmüş. Mesela ictema'a toplandı. Orada cema'a neye dönüşmüş? Cema'a, ictema'a. O başa i, ortaya t eklenmiş. Toplandı, yectemi'u toplanıyor, içtima'an toplanmak. Yine diğer bablar, kalıplar, if'alle yef'allu if'ilal kalıbı, ihmarra yehmaru ihmiraren. Yine tefe'ul kalıbı, tefa'ale yetefa'alu tefa'ulen. Yine tefaül kalıbı, tefa'ale yetefa'alu tefa'ulen, tebaade yetebaadu tebauden gibi. Evet, bu bölümde bu iki harf eklenenlerden inşallah ikincisini çalışacağız. İftial babı diyoruz. Bu bab derken hani vezin, kalıp, ölçü, formül hepsini anlayabiliriz. Ve yakından bakarsak az önce gördüğümüz bakın ifteale, yefteilu, iftialen ve bunun mevzunu yani bu kalıptaki örnek içtema'a, yectemi'u, içtima'an şeklindeydi. Burada alameti nedir dersek iki harf eklenmesidir. Yani en yekune mâzihi ala hamseti ahrufin, mazisinin beş harf üzere olmasıdır. Bi ziyadetil hemzeti fi evvelihi, başına hemzenin yani i harfinin değil mi? Onun eklenmesiyle ve ta'i beynel fa'i vel ayn, F ile ayn arasına da T harfinin eklenmesiyle dedik. Mesela burada bakın başa i eklenmiş. Buna hemze diyoruz. Harekeli elife hemze diyorduk.
Ve ortaya da T eklenmiş. İfte, ifteale. Peki bunun muzarisi de yine neyle başlıyor? Üstünle başlıyor. Fetha ile başlıyor ve ortası da bakın kesreli oluyor. İfteale yefteilu. Mesela aşağıda da ictema'da bakın başa i, ortaya t eklenmiş. Muzarisi üstünle başlıyor ve sondan bir öncesi kesrelidir. Yectemi'u, infeale, yenfeilu. Bu ikisinde de böyle üstünle başlıyor. Muzarisi sondan bir öncesi esrelidir dedik. Peki mazi malum çekimlerini yaparsak içtema'a toplandı. İçtema'a o ikisi toplandı. İçtema'u, içtema'at, içtema'ata, içtema'ne, içtema'te, içtema'tuma, içtema'tum, içtema'ti, içtema'tuma, içtema'tunne, içtema'tu, içtema'na şeklinde mazi malum çekimleri. Bu hani üçlü kalıplarda gördüğümüz sonlarıyla aynı. Yani sadece eklenen harfler devam ediyor. Yoksa tesniyede elif birleşiyor, işte cem-i müzekkerde vav birleşiyor, müennes müfrette t birleşiyor. Yani nasarte'de, ketepte, ketep onlarda nasılsa aynısı, değişen hiçbir şey yok. Sadece eklediğimiz o i ve t hepsinde ne olacak? Hepsinde yer alacak. Peki bunun meçhul çekiminde ise burada ne oluyordu? İlk hareke ötre oluyor. Sonra cezim, sonra tekrar ötre ve sondan bir öncesi esreli geliyor. Üctümi'a, üctümi'a toplanıldı gibi bir mana var. Uctumi'a, uctumi'u, uctumi'at, uctumi'ata, uctumi'ne, uctumi'te, uctumi'tuma, uctumi'tum, uctumi'ti, uctumi'tuma, uctumi'tunne, uctumi'tu, uctumi'na. Yani biraz zor tabi, telaffuzu pek de kullanılmıyor. Tabi meçhul olunca bu zaten bu kalıpta aynı infaale yenfe'ülü de olduğu gibi mutabaat, yani dönüşlülük manası olduğu için zaten malumu da meçhul gibi bir manayla geliyor. Dolayısıyla meçhulleri çok kullanılmıyor. Yine karşımıza çıkar ama çok fazla değil. Peki muzari malum çekimlerinde ise yectemi'u demiştik. Aynı yensuru gibi çekeceğiz. Yensuru, yensurani, yensurune. O halde yectemi'u, yectemi'ani, yectemi'une şeklinde bakın bunun devamı olacak. Yectemi'u, yectemi'ani, yectemi'une, tectemi'u, tectemi'ani, yectemi'ne, tectemi'u, tectemi'ani, tectemi'une, tectemi'ine, tectemi'ani, tectemi'ne, ectemi'u ve nectemi'u diyoruz. Ve normal aynı muzaride başa bakın burada e geldi, orada nun geldi.
Peki bunun muzarisinde, meçhulünde ise muzari meçhulde. Muzari meçhulde ilk hareke ötre oluyor ve sondan bir öncesi de üstünlüğü geliyor. Dolayısıyla yüctema'u diyoruz. Yüctema'u, yüctema'ani, yüctema'une, tuctema'u, tuctema'ani, yüctema'ne, tuctema'u, tuctema'ani, tuctema'une, tuctema'ine, tuctema'ani, tuctema'ne, üctema'u ve nuctema'u şeklinde gelecek. Yer yer hareket hataları olabilir. Üctema'u olacak. Burasını düzeltmiş olalım. Peki ismi fail çekiminde, ismi failde ne yapıyorduk? Baştaki y'yi atıyoruz. Onun yerine mü getiriyoruz. Mü ve sonu da tenvinli geliyor. O zaman müctemi'un. Hani yectemi'u ne oldu? Müctemi'un. Müctemi'un. Peki bu nedir? Toplanmak, o zaman toplanan gibi bir mana var. Müçtemi. Bunun tesniyesinde müçtemi'ani, müçtemi'une, müçtemi'atun, müçtemi'atani ve müçtemi'atun şeklinde müzekker müfret, müzekker tesniye, cemi müzekker, aşağıda ise müennesleri görüyoruz. İsmi mef'ulünde onu da muzari meçhulden elde ediyoruz. Muzari meçhulden. Dolayısıyla orada neydi? Yüctema'u, yüctema'u, y'yi atıyoruz. Müctema'un, müctema'un bu müçtema toplum manasında kullanılıyor. Müçtema, müçtema'ani, müçtema'une, müctema'atun, müçtema'atani ve müçtema'atun şeklinde ismi mef'ul çekimlerini elde ediyoruz. Peki emri hazırında ne deriz? Emri hazırında baştaki tabi muzarat harfini atıyoruz. Yani y'yi, t'yi neyse atıyoruz ve yerine eğer okuyamıyorsak kesreli bir hemze getiriyoruz. O zaman y'yi attık. Geriye cezim kaldı. İçtema, yectemi'u, cezimli okuyamayacağımız için başına kesreli bir hemze getiriyoruz. Sonu tabi cezim olacak. Emri hazır, nehi hazır, emri gayip, nehi gayip, bunların hepsinde sonu cezimli geliyor. İçtemi' toplan gibi bir manası var. İçtemi' yine içtemi'a, içtemi'u, içtemi'i, içtemi'a, içtemi'ne. Değil mi? Bu da emri hazırdı. Peki bunu başka bir fiilde tekrar görürsek, mesela i'tebera, ya'tebiru, itibar. İtibar Türkçe'de kullanıyoruz. Mesela itibarı arttı, itibarı zedelendi. İ'tebera itibarlı oldu manasında ama bir de ibret aldı manasında. İbret aldı. Ya'tebiru ibret alıyor. İtibar, ibret almak demek. İtibar. Yani iki manada da kullanılır. Hem itibarlı oldu, kıymetli oldu, hem de ibret aldı. Peki bunu Mazi malumda çekersek i'tebera, i'tebera, i'teberu, i'teberat, i'tebereta, i'teberne, i'teberte, i'tebertuma, i'tebertum, i'teberti, i'tebertuma, i'tebertunne, i'tebertu, i'teberna şeklinde söyleyeceğiz. Peki meçhulünde çekersek bunun meçhulünde ise bakın ne oluyor? İlk hareke ötre oluyor. Ortası da ötre oluyor. Sondan bir öncesi kesre oluyor. U'tubira, u'tubira. Malumu neydi? İ'tebera. U'tubira ibret alındı gibi bir mana var. İbret alındı veya itibarlı olundu gibi. U'tubira, u'tubiru, u'tubirat, u'tubirata, u'tubirne, u'tubirte, u'tubirtuma, u'tubirtum, u'tubirti, u'tubirtuma, u'tubirtunne, u'tubirtu, u'tubirna şeklinde mazi meçhul çekimleri. Peki muzari malumda ne diyeceğiz? Yectemi'u gibi bakın ya'tebiru ibret alıyor veya itibarlı oluyor. Ya'tebiru, ya'tebirani, ya'tebirune, ta'tebiru, ta'tebirani, ya'tebirne, ta'tebiru, ta'tebirani, ta'tebirune, ta'tebirine, ta'tebirani, ta'tebirne, a'tebiru ve na'tebiru. Bunun kökü neydi? Üçlü kökü A, B, R değil mi? A, B, R. Bunun başına E, ortasına da T getirerek iftial babında elde etmiştik. Peki muzari meçhul çekimlerinde yu'teberu, yani sondan bir öncesi üstünlü ve ötreyle başlıyor. Yu'teberu, yu'teberani, yu'teberune, tu'teberu, tu'teberani, yu'teberne, tu'teberu, tu'teberani, tu'teberune, tu'teberine, tu'teberani, tu'teberne, u'teberu ve nu'teberu şeklinde ne yapıyoruz? Muzari meçhul böylece çekmiş oluyoruz. Muzari meçhul çekimleri. Peki bunun ismi failine bakarsak, ismi failde de aynı müçtemi gibi. Müçtemi ne oluyor? Mu'tebir. Mu'tebir yani ya'tebirunun başındaki y'yi atıyoruz. Oraya mü getiriyoruz. Mu'tebirun ibret alan veya itibarlı demek. Mu'tebirun. Mu'tebirani, mu'tebirune, mu'tebiratun, mu'tebiratani, mu'tebiratun. İbret alan müennesler veya itibarlı müennesler şeklinde iki manada uygundur. Peki ismi mef'ulünde ise muzarinin meçhul çekiminden yapıyoruz. Başına mü getiriyoruz. Mu'teberun. Evet, bu mu'tiber değil, mu'teber. Hareke hatası olmuş. Mu'teberani, mu'teberune, mu'teberatun, mu'teberetani, mu'teberatun. Yani şurası kesreli değil. Bakın ortası ne olacak? Üstünlü gelecek. Ortası üstünlü gelecek. Peki Emri hazırda ise bunun emri hazırında yine muzariden yapıyoruz. Muzariden ne yapıyoruz? Baştaki y'yi atıyoruz. Onun yerine okuyamadığımız için, çünkü cezimle başlıyor. Bakın cezimle başlıyor. Dolayısıyla başa i getiriyoruz. Ve sonu da cezim oluyor. İ'tebir. İ'tebir ibret al demek. İ'tebir ibret al veya itibarlı ol gibi bir mana var. İ'tebir ey müzekker, ey karşımızdaki kişi ibret al. İ'tebira siz ibret alın ikiniz, değil mi? İ'tebira. İ'tebiru siz müzekkerler, cem müzekkerler ibret alın şeklinde. İ'tebiru. Yine i'tebiri, i'tebiri müennese söylüyoruz. İ'tebira ikiniz, i'tebirne siz müennesler ibret alın. Tabi bu başındaki hemze aynı infial babında olduğu gibi vasıl hemzesi. Dolayısıyla başta okunsa da ortadayken yazılıyor ama hareketsiz ve okunmuyor. Dolayısıyla bunun başına mesela bir edat getirsek, bir harf getirsek ne olur? Diyelim ki vav getirelim. Ve i'tebir olmaz. Ve ve'tebir olur. Ve'tebir. Veya f getirelim. Fe i'tebir olmaz. Fe'tebir olur. Fe'tebir, fe'tebira, fe'tebir. Kur'an-ı Kerim'de nasıl buluyoruz? Fe'tebiru diyor. Ya ulil ebsar, ey basiret sahipleri ibret alın. Fe'tebiru. Onun demek ki başında f olmadığı zaman nasılmış? İ'tebiru şeklinde geliyor. Bu vasıl hemzesi olduğu için cümle başındayken buradaki i'ler okunuyor ama cümle ortasında okunmuyor. Yazılıyor, hareketsiz yazılıyor ama okunmuyor dedik. Peki Kur'an-ı Kerim'de bu kalıpta çokça örnek buluyoruz. İftial kalıbında çokça örnek buluyoruz. Onlara da gelecek bölümde bakalım. Yine bu kalıpta da bina, yani bu fiilin yapısı da geçenki bölümdeki gibi dönüşlülük için dedik. Ona da gelecek bölümde bakalım. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.